Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Laptop Tycoon adlı bilgisayar fabrikası mı kuruyoruz artık? Bilgisayar markası kuruyoruz. Bilgisayar markamızın adını koyuyorum şu an. Amın oğulları, Amın oğulları LTD ŞTİ Laptopçuluk. Tamam. Bu markayla dünyaya açılacağız. Apple'ı falan silip süpüreceğiz lan. Apple kim? Apple kim? Hadi oyna oyna. Geç yine eğiticiyi ya, bırak. Ben kafama göre bulurum şimdi ben. Ne yapmam gerektiğini ben çözerim. Şu sidikli oyuna bak lan. Bilgisayarı mı zorluyor lan bu sidikli oyun? Ne diyor? Amın oğulları LTD ŞTİ laptopçuluk. 75 milyon dolarım mı var? O zaman hiç kapat kardeş, hiç açmadan kapat, ben tatile gidiyorum. Ne kurayım? Bilgisayar oluşturalım. Çalışan mı almamız lazım? Neymiş bu? Al bunu al. Al bunu da al amına koyayım. Oturun çalışın lan. Yeni bilgisayarımı oluşturuyorum. Amınoğlu PC model 1. HP Amın oğlu Pavilion. Şu model. Modeli bu. Model ismi bu. Ne diyor? Ekran genişliği mi? Şöyle ekranı büyük olsun lan. İnce ince olsun. İnce olsun. Hepsi en taşaklı bilgisayar neyse o olsun amına koyayım. İşlemcisi falan. İşlemcisi Asus Intel olsun. i7 olsun. RAM 2 olsun. SSD yok zaten. Ekran kartı AMG MSI olsun. Amına koyayım, ne sikik bir bilgisayar lan bu böyle. Yok. Şey olsun. Apple olsun. Apple'la rakibiz biz. Kendi işletim sistemimizi de kurarız. Yamana JBL olsun. Hoparlör sayısı falan bunları ayarlayamıyoruz. İşlemciyi ayarladık. Bu ne ekranı? IPS olsun. Bunları zaten daha geçemedik. Logo. Neresinde logomuz? Değiştir amına koyayım. Logosu gözüksün.
Parmak izi tarayıcı olsun tabii ki. Şurada olsun. Ondan sonra başka gövde malzemesi özel tasarım olsun. Ha bak şık oldu bak. Tamam. O bak şık bir bilgisayar oldu şu an. Klavye ışığını bunları açamıyoruz zaten. Rengi ne renk olsun? İçinde mi gözüküyor? Dur bakayım. Rengi seçemiyor muyuz? Neyse seçemeyelim. Ambalaj uzunluğu büyük olsun ambalajı da. Ambalajı böyle olsun. Ambalaj pakette şarj etme. Tamam, pakette kendi kendine şarj olsun. Bilgisayarımızı çıkartıyoruz. 1200, çok kar gütmeyelim ya. Şöyle 1000 dolar iyidir. Bakalım ne satarız. 1000 dolar. Tam şey 999 dolar. 1000 dolar değil, 999 dolar. Amınoğulları pavilyon bilmem ne modeli. Bakalım. Bakalım satacak mı? Satacak mısın? Şu ışığı da bir türlü ayarlayamadım. Evet. Ha bu şey gibi, oyun yapma simülatörü gibi. Hatalarını düzeltin lan. İşçi. Eleman. Alamıyor muyuz? Alamıyor muyuz? Hadi. Hadi bu bilgisayarı yaptıktan sonra ha şey. Ha buradan. Ha buradan geliştiriyoruz. Ofisi falan buradan yüksel. Ha güzel, ben bunu oynarım. Yani inşallah oynarım. Pavilyon SDJK bilmem ne işte bilmem ne modeli. Hayırlı olsun piyasaya. Pazarlayalım bunları. Blokçulara yollayalım. Bedavadan yollayalım. Yesin çakallar. Yok bu kadar pazarlama. Ha param var lan benim. Dur dur o zaman pazarlayalım ya, dur. Bloggerlara yollayalım. Şey billboard'u siktir et. Bloggerlara yollayalım. En iyi onlar. Ne diyor? Billboard'u. Sosyal ağa da verelim. 825 bin dolar reklamaya. Para çokmuş zaten lan. Ben öyle 1 milyon dolarım. Ben bu parayı var ya. Oo, aslında kapatıp gitsem yesem daha iyi amına koyayım. Ne uğraşıyorum ki? Bu hatalar düzelmez ki. Hızlanmıyor mu lan bu? Bunları yapabiliyor muyuz?
Ha, bunları böyle eğitilin bakayım. Eğitilin, araştırın. İşlemci. İşlemci çıkaramıyoruz. Evet, bitti tasarım ama ne bu? Kaç tane kopya oluşturuyorsun? Oğlum hatalı, çok hatalı lan bilgisayar. Bir 50.000 tane satarız herhalde. Oluşturun bakalım. Hadi bakalım. Berbat mı? Vay amına koyayım. Bu bilgisayar satmaz. Battık. Ha, satıyor lan. Ananı sikeyim. Paranın yarısı gitmiş lan. 75 milyon dolarım vardı. Ben de diyorum para kazanacağım. Bu para çok diyorum amına koyayım lan. 50 bin tane üretirse tabi batarsın. Yarrağı yedik amına koyayım. Hemen nerede? Keşfet bölüm nerede? Nerede lan keşfet? Lan şunun ne? Kendi işleminde olduğu keşfedilmemiş yeni özellikle. Keşfet bölümüm nerede? Keşfet. Amınoğlu laptopları. Oo, buna 18 milyon dolar mı harcamışım ben? Oy, keşke biraz daha pahalıya satsaydım. Bir 100-200 dolara daha pahalıya satsaydım. Dur lan biraz reklam basalım şuna. Reklam, reklam, reklam. Bloggercılara hepsine şöyle billboardlara falan. Alın. Aldın aldırın. 1 milyon dolarlık reklam daha bastım. Hadi koçum. Hadi koçum. Battık. Araştırıyorsunuz mu lan bunu? Ne bu? Ha şurada şurada. Ram rom ram rom. Araştırma puanımız kalmamış ki. Hepsini gittik şeye harcadık amına koyayım ya. Boş bir şey için. Şu stereo hoparlör. Ha, bunu araştırın bakayım. Niye lan oğlum kendi oluştur. Keşfet bölümü nerede? Ben niye göremiyorum? Amına koyduğumun oyununda ben neden göremiyorum ya? Keşfet sekmesi yok. Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Nerede keşfet sekmesi? Hay amına koyayım ya. Bunların üstünde mi? 35 milyon dolar mı? Ha, para gitti ama 10 milyon dolar gitti. Çabuk. Çabuk yeni bir bilgisayar yapmamız lazım. Buradan parayı götürmemiz lazım. Bilgisayarın adı Amın markamız zaten tescilli bir markadır. Amın Pro 19 C H Z M K Q falan bu. Bu. Ekran kalınlığı. Ekran kalınlığı çok kalın olmasın. Ama bunlara para verince şeyi mi artıyor? Ha, bunları 3 yapalım lan. Dur bakalım böyle. Belki o zaman satarız lan. Nerede diyor kamera konumu? Tam ortada olsun lan. Açma konnektörü diyor. Nerede? Nerede lan açma şeyi? Ha, bu biraz geniş olsun. Aynen geniş olsun, adam CSGO falan oynarsa. Dur bakayım. Tamam. Tamam. Ne bu? Ne bokuma yarıyor ki bunlar? Bunlar ne bokuma yarıyor? Ha, rengini değiştirebiliyoruz. Dur bakayım. Mavi yapalım. Ha, şöyle bir mavi olsun. Logo tarzı. Logo. Parmak izi tabii ki olsun. Burada olsun. Özel tasarım olmasın. Buna da bir bok yapamıyoruz. Klavye ışığı falan, bunlara da hiçbir bok yapamıyoruz. IPS olsun. Bu sefer Asus olsun. Intel değil, Asus olsun. ROG. ROG 25 olsun. Bunu acaba? Bu sefer Gigabyte olsun. Bunlara da bir şey yapamıyoruz. Windows olsun lan bu sefer. Yamana olsun hoparlör. Aa, bunlar daha iyiymiş lan ki. Tamam, bu olsun. 2.0 olsun.
Bu kutu maliyetini arttırıyor. Bu renk olsun. Şu olsun. Hadi bakalım, yapın bakalım. Amunoğulları model 2. Bu sefer biraz daha fazla kar etmem lazım. 1299 dolar. O çok oldu. 1199 dolar. Tamam, 1199 dolar. Bu sefer 50.000 tane üretmeyeceğim. 20.000 tane üreteceğim. Bu sefer şey olsun. Neydi o? Yok satsın. Kara borsaya düşsün benim ürünüm. Kaliteli olsun. Yapın bakayım. Yapın bakayım. Amunoğulları PC çıkıyor. Evet, Amunoğulları PC tamamlanıyor. Az kaldı ama çok hayvan gibi hatası var lan bunun. Hatasını bir düzeltseydiniz de öyle satsaydık bunu ya. Sunum ne işe yarıyor? Satışları hayran. Yok oğlum, ne sunumu ya. Neyse yapalım hadi. Ne diyor? Şöyle 30.000 adet. 31.000 adet olsun. Hadi sunumumuzu da yapıyoruz. Evet, Amunoğulları LTD ŞTİ laptopçuluk yeni modelini çıkartıyor. Hazır olun, müthiş bir şey. Müthiş, müthiş ötesi. Mükemmel, mükemmel. Böyle bir bilgisayar daha yok. Bak görüyor musun? Paraya kıydım, en pahalı işlemciyi satın aldım. Sırf siz sırf sizi daha iyi izleyebilmek için. Yani açıkçası net. Net bilgi yayalım. Evet, müthiş, müthiş, müthiş. Mükemmel ya bak. Marshall kulaklık kullandım bak. Hoparlör kullandım. Fiyatı çok ucuz. 1199 dolar. Müthiş. Müthiş. Amunoğulları ne? 5. İyi, arttırıyoruz. Dur. Hemen pazarlama. Hemen pazarlama. Her şeyi pazarla. Pazarla, pazarla, pazarla. Amına koyayım bütün herkese reklam ver. 1 milyon dolar reklam bastım. Oh, coşmaya başladı. Hemen şuradan araştırma yapalım. Neydi bu? Remi ve burada başka ne var? RAM, işlemci, ekran kartı belleğini falan. Hemen bunları bir araştıralım. Yeni bilgisayarımız daha taşşaklı ve daha haşin çıkacak.
Çalışan başka çalışan alamayayım mı? Ha, işe alabiliyorum lan. Dur dur alayım. Al bunu da al. Daha alamıyorum. Şimdi 4 kişi daha taşaklı bir bilgisayar, hazır mısınız? En iyi bilgisayarımızı çıkartıyoruz. Biz daha iyisini yapana kadar en iyisi bu olacak. Amınoğulları bilgisayarcılık gururla sunar. Evet, başlıyoruz. Başlıyoruz. Amınoğulları. <laughs> Oğulları. <laughs> Neydi? Pavilyon şey, Amınoğulları Pavilyon HD Pro 78 GHCM bilmem ne. Bilgisayarımızın modeli bu. Ekran büyük, taşaklı. Tam taşaklı, tam teşekküllü bir bilgisayar. Arttır, büyük olsun. Kaliteli olsun. Kamera konumu aynı bir olsun amına koyayım. Geniş, geniş, geniş. Daha taşaklı bilgisayar istiyorum. En taşaklı bilgisayarı yapmak istiyorum. Yap yap bunları yap. Bunlar hiçbir sikime yaramaz. Bu sefer siyah. Simsiyah olsun. Tamam. Ekran ne olsun? Ekran AMOLED'e geçeceğim bir dahakine. Bir dahakine AMOLED'deyim. Intel. Asus. ROG 45. Yeni geliştirdim. MSI dur, ROG. Asus. ROG 45. RAM 4 GB. ROM 128 GB. Müthiş. Müthiş. Aha, GTX 60. Müthiş. Müthiş. En taşaklı bilgisayar bizim. Windows. Ses sistemi JBL değil. 844. Ha. Hoparlör sayısı bir sürü. Bir sürü. Paketleme rengi, materyal. Mor. Mor olsun, rakiplerimizi morarttık demek için. Evet. Sadece 1253 dolar. Evet, 1253 dolar. Çok kar gütmüyoruz. Amacımız insanlara iyi hizmet alsın. Amacımız insanları güzelce zikmek diyoruz. Felsefemize başlıyor. Hadi bakalım. Hadi yiğitler. Artık 4 kişi amına koymanız lazım ortalığın. 4 tane adam aldım yani. Ofiste büyütelim artık. Artık bu ofis bize küçük geliyor.
75 milyon dolarlık 75 milyon dolarla başladığımız yolculuğumuz ki bilgisayar sonucu 50 milyon dolarla devam ediyor. Müthiş ticaret. 75 milyon doları şimdi 150 milyon dolar yapmış olmam lazımdı ama dur. Dur, satış bitiyor. Reklam reklam. Bas bas. Reklam, reklamsız hiçbir şey yürümüyor. Bas. Bas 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 son. Aha bitti. Kopya satıldı. Kalan 6000 tane elde kaldı. Onu da eşe dosta dağıtın. Yapacak bir şey yok. Amınoğulları bilgisayarcılık LTD ŞT'yi müthiş devam ediyor. Müthiş. Oh lan. Kap şunları, kap kap kap. Demek ki böyle de şeyler var. Hataları düzeltin. Bak sıfır hatalı bir bilgisayar istiyorum. Müthiş taşaklı bir bilgisayar olsun istiyorum. Mutlu hayranlar. Taraftarlarımız da. Zarar etmiş olsak da iki bilgisayardan, bu bilgisayardan o zararın amına koyacağız. Gel buraya. Dolarlar gelin buraya. Hah. Bak sıfır hatalı. Bu bilgisayar var ya. Biz en iyisini yapana kadar bu. Sunumsuz asla vermem. Bu bilgisayar 25.000 satmıştı. Bu 50.000 satar. 48.000 satsın. Tamam. Evet. Amınoğulları LTD ŞT'yi laptopçuluk gururla sunar. Amınoğulları pavilyon HT, MT bilmem ne falan. Müthiş. Ekran müthiş. Daha iyi ekran yok zaten. En iyi, piyasanın en iyi ekranını biz kullanıyoruz. Ekran kartına bakar mısın? Müthiş ya, bu ne ya? Bu ne ya? Daha önce görülmemiş bir şey. Pili full. Full full full. Of. Ekrana bak. Arayüze bak. Mükemmel. Müthiş. Müthiş müthiş. Ses sistemi müthiş. Alın aldırın. Eşinize dostunuza alın aldırın. Sadece 1253 dolar. Çok ucuz. Ay amına koyayım, nasıl kötü puan verirsin? Pezevenk, en iyi bilgisayarı yaptım. İbneye bak ya. Basit görev. Tipini sikeyim seni göt. Dur. Dur. Reklam. Pazarlama pazarlama, bütün kanallara basın. Basın, 75 milyon dolar seviyesine çıkmak istiyorum. Yoksa batacağız. Ver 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 ver. 3 milyon dolarlık bir reklam. Bas. Bas piyasanın amına koy. Şuradan araştırma yapalım. Dur. Ekranın seviyesini ne diyor lan bu? Nasıl yapıyoruz bu ekranı?
Ekran teknolojisi. Şunlara ne diyor? Tamam, ekran teknoloji. Ekranı geliştiriyoruz. Yeni bilgisayarımızın ekranı daha önce görmediğiniz bir ekran olacak. İddia ediyorum. Sanırım batıyoruz. Sanırım batıyoruz. Satışlarımız inanılmaz kötü gidiyor. 3 milyon dolarlık reklama rağmen. Bitti mi lan? Bunlara 30 gün boyunca reklam verin amına koyayım. Bloggerlara dağıtın parayı, saçın parayı. Batıyoruz. Batıyoruz. Az kaldı. Yeni bir bilgisayar yapmanın tam vaktidir. Ne diyor? İşlemci değil. Şey. İşlemci tasarımı siktir et. Hoparlör kanallarını da araştıralım. Araştırın. Araştırın yiğitler. İşletim sistemim yok ki amına koyayım. Hadi. Hadi batıyoruz. Kan kaybederek batıyoruz. 34 bin, keşke 50 bin kopya oluştursaydım. Ha, pazarlama devam ediyor diyor. Bu ilk yaptığım bilgisayar. Bu da en son yaptığım. İlk yaptığım 30, ilk yaptığım en iyisiymiş amına koyayım. Bu hiç satmamış ki. Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin. Bak. Evet arkadaşlar. 20 milyon dolar zarardayız şu an. Ben dedim parayı alalım gidelim. Hawaii'de tatil yapalım. Siktir et şirketle ne uğraşıyoruz. Ama olmadı. Bakacağız. Bakacağız. Bakacağız, bu şirketi büyüteceğiz. Amınoğulları laptopçuluk çok ileri seviyelere taşınması gereken bir firma. Ve bunu başaracağıma inanıyorum. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Görüşürüz.